Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hatta şöyle geçelim.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bahçeyi tanıtacağız.
Evet arkadaşlar, girişimiz değişik oldu ama yanımda Karahan var, ayıcık diyeceğim.
Aynen. Lakabım.
Arkadaşlar bugün beş like geldi. Teşekkürler. Ee, bahçemizi tanıtıyoruz arkadaşlar. Şimdi gezeceğiz bahçeyi.
Burası şu bizim dükkan var ya, garaj.
Ay, garaj değil lan orası, dükkan.
Onun karşısı.
Arkadaşlar burası bizim normalde video çektiğimiz yer. Burada bayağı video gelecek.
Oturuyoruz.
Masa falan iyi bir şey. Şimdi e, tripod'dan kamerayı çıkartayım. Güzel bir bahçe turu atalım ve geçelim.
Sonra
Hatta öncesi sonrası yaparım ben burada. E, montaja koyarım. Bu arada ellerim pis, kusura bakmayın. Bir e, video gelecek arkadaşlar. Şey topluyoruz. Bisiklet topluyoruz. Araba lastiği takacağız. Air takacağız. Zaten Air'li bisikletim vardı. Ama fakat değiştirdik. Yeni bir bisiklet toplayacağız arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın. O yüzden ellerim pis yani, kusura bakmayın. Şimdi kamerayı tripod'dan çıkartıp bahçeyi gezdireyim ve size fotoğraf koyacağım.
hadi.
Öncesi sonrası bahçenin hangisi güzeldir diye yorumlara yazabilirsiniz. Tabi yorumlar açık olursa bir şekilde yapacağız onu.
Arkadaşlar yeni video da attık. O başa bakın, efsane fotoğraf kaydı.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Öncelikle
İlk önce ilk önce buraları göstereyim. En son masayı göstereyim.
kapıdan başlayacağız.
Arkadaşlar.
Kapımız böyle arkadaşlar.
Açıyorsun.
Kapıyı zaten hatırlayanlar vardır ama bu kapı böyle değildi. Böyle yaptık arkadaşlar. Kilitli militli. Gel.
Arkadaşlar. Burayı hatırladınız mı? Burası aa, tavukları şey, şey tavuk yeri.
Aynen. Burada ışık fazla yok. Burada arkadaşlar bisiklet kilidiyle kapatıyoruz. Buradan girdiğimiz zaman şöyle bir paspas bizi karşılıyor.
Bakın arkadaşlar, burası
Kapıyı kapa.
yer dut.
Ondan sonra her yer tut tabi. Şuralar böyle şey ettik. Burada arkadaşlar çeşme var. Burada da ayna var.
Elinizi elini yıkamak için.
Çeşme var. Çeşmeden buraya su topluyoruz.
Bak burada da burada da lamba var.
Buradan da bitkilere veriyoruz.
Geceleri şey oluyor.
Burada aynen lamba.
Karanlık olduğu zaman. Burası da biçimler işte.
Şöyle mermer döşedik bazı yerlere. Arkadaşlar burada tarla videoları gelecek, yani ekin. Böyle küçücük bir şey.
Burada da
Şöyle arkadaşlar horoz da var. Şöyle bitkiler de var.
oyuncak at.
Oyuncaklar yerleştirdik. Burada kirlenmiş bir tane şey var. Kula, kulağı kırıldı köpek. Burada da bir köpeğimiz var.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar bunlar ne diyen olursa domates. Bunlar salata.
Ana!
Ağaçtan dökülüyor. Yağmur yağdı arkadaşlar. Az önce videoyu çekecektik. Bu nane arkadaşlar.
Sen
Bunlar gene salata böyle. Bunlar küçüktü, böyle oldu.
Şimdi bu mevsimde ne güzel hıyar olacak.
Arkadaşlar şöyle oturma yerimiz böyle. Şöyle çatımız var. Eternitten yapılma bir çatı. Tahtalar beşe bir mi? beşe on değil ama beşe beş mi öyle bir şey arkadaşlar. Burada bir tane sobamız var. Trakyalı olanlar peçka diyor buna. Soba boruları böyle geçiyor arkadaşlar, dışarı gidiyor.
Burası yemek.
Burada sobanın fırını var. Burada çok güzel patates oluyor. Burada arkadaşlar böyle bir yağlı bir mermer var. Bunda arkadaşlar şey mermer alıp böyle mermerin üstünde balık falan çok güzel oluyor.
Aa, buraya mangal yapıyorlar.
Tabii o öldü artık. Burada bir mangalımız var. Ee, sobanın maşası var. Çaydanlık maydanlık var.
Arkadaşlar oyuncak işte.
Ondan sonra burada
Maket.
bu şimdilik böyle arkadaşlar. Sobayı yaktığımızda bu direkt azalır. Ve suyun altında da gördüğünüz gibi tahta yerimiz var. Buradan da sobayı yakmak için tahtamız var. Burada bir tane küçük oturma yeri var. Burada bizim video çektiğimiz masa var koskocaman. Burada da bir oturma yeri var arkadaşlar böyle.
Bakın arkadaşlar, çekmiş demişken yeni yaptığımız bu şey.
Aynen. Bir tripodumuz.
Bunlar raket kırıldı.
Şu, burada da aynı şekil arkadaşlar şey var. Bunlar da biz video çekerken bağırınıyor ya şerefsizler. Burada arkadaşlar erzak dolabı var. Üstünde ıvır zıvır var.
Gösterelim.
Erzak dolabı duvar kağıdıyla kaplandı.
Evet.
Şurada bir kilidi var. Burada.
Açalım.
Burada işte gofret falan var. Karanlığı atıştırırız. Burayı kapattığımız zaman süpürge falan var arkadaşlar.
Aynen böyle süpürüyoruz.
Bu oturma yerleri çok güzel ya. Süngerli arkadaşlar bunlar. İşte
Evet arkadaşlar, burayı da görmüş olduğunuz gibi.
dart falan var. Dart videosu gelmesini istiyorsanız. Burada gaz lambası var. Tarihi eser.
Bak bu da.
Şu koskoca masada burada da ıvır zıvır var. Çok iyi video çekiliyor. Dükkan da orada zaten.
Arkadaşlar burada da sa- sanat var. <laughs> Sanattan başka bir şey bulamadım.
Aynen sanat. Arkadaşlar oturma yerimiz böyle. Bah- burası oturma yeri, burası bahçe, ekinler falan. Ondan sonra geçtiğimiz zaman şöyle bir kapı karşılıyor bizi. Kapı derken arkadaşlar buradan böyle yaptığımız zaman şey pislik kapanıyor. Bunu sardığımız zaman Karan gene videoda gidiyor ya.
Geliyorum.
Karan geldiğinde mi?
Oğlum çağırıyor.
Karan geldiğinde devam edelim. Evet arkadaşlar, Karan gelemeyecek galiba, bir işi çıktı. Hemen bunu arkadaşlar katlayalım. Evet arkadaşlar katlandı. Şu tepede aynamız var. Saçma sapan ayna.
Buradan bahçeye giriş kötü ama olsun. Burada arkadaşlar eskiden köpekler vardı. Köpekleri böyle bir şekilde böldük. Ağaçtan sular dökülüyor sanıyorum. Bu arkadaşlar vişne ağacı. Buradan vişne toplayıp Karahan'la en çok vişne yiyen kapışması falan yapacağız, öyle bir şey. Burada gene kuzumuz var. Kaz var. İki tane kız var. Buranın dışarıdan görünümünü de çekerim. Arkadaşlar buradakiler kıvırcık. Burada bunlar arkadaşlar hepsi şey. Aha bak bu yabani. Yabani bütün şeyleri bitirir. Bak gene bağırınıyor şerefsizler. Buradaki arkadaşlar hepsi fasulye. Hepsi bana ait arkadaşlar. Bakın. Şöyle taze fasulye verdi hepsi. Hepsini ben ürettim arkadaşlar. Bir sürü taze fasulye var. Taze fasulye çekilişi de yapabilirim. Düşüyordum. Yani bayağı çıkacak. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım mı? Evet. Çok iyi yer ya. Öğüt. Çıkalım arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar böyle sarılmış tellere. Dışarıdan görünüm böyle. Köpekler de böyle arkadaşlar. Köpek doğurdu. Videosu iki aya gelir. Vişneler. Vişneler olmak üzere. Aman. Evet. Karahan'ı basalım mı? Bence basalım. Arkadaşlar. Şöyle bir ışık alana geçeyim. Ters ışıkta kalıyorum ama olsun. Şimdi arkadaşlar bu arkamdaki duvar Karahanların ee, şeyi, yazıhanesi. Burada lastikler var. Bu rota sessiz. Hey! Karahan korktu. Evet arkadaşlar, Karahan'ın yeri burası. Televizyon izliyor. Evet, videomuz bu kadardı. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar gittiğim için özür dilerim. Babam çağırdı.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.